Hepinize merhaba.
Tekrar.
Hadi.
1, 2, 3.
<laughs> Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız.
Ne yapacağız Eylül?
Çok güzel bir oyun oynayacağız annemle.
Challenge oynayacağız. Challenge.
Challenge yapacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ama bu challenge'ımız bizi biraz ıslatacak.
Evet.
Evet, çok ıslak bir challenge çünkü.
Adı ne? Adı ne challenge'ımızın?
Sudan kaçış.
Aa, sudan kaçış arkadaşlar.
Evet, şöyle bir düzeneğimiz var.
Geçelim mi biz? Sen karşıya geç
Burada
Evet, siz geçin bakalım.
bence.
kaç tane suyumuz var?
Sen karşıya geç.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Şunları alın.
12 tane suyumuz var.
Evet, oyunun kısa bir şeyini, bir özetini bir geçin bakalım.
Tamam.
Şimdi örnek bir şey yapıyoruz. Şimdi ikinize de karışık ama göstermeden karşınızdaki rakibe
Şöyle rakamlar var.
Karıştır anne.
göstermeden bir örnek yapalım şimdi.
Tamam.
Ben 3 deyince elinizdeki ilk beyaz şeyi ortaya koyacaksınız,
Böyle tutacağız. Böyle Eylül tut. Ortaya koyacağız.
Tamam hadi bir.
sayıyı. Kim yüksek puan alırsa, yüksek rakam alırsa diğerinin kafasına
Örnek. Su dökecek.
Su dökecek.
su dökecek.
Bir bardak su dökecek. Koca bir bardak.
Evet.
Umarım benim kafamdan aşağı hiç su dökülmez.
Ve de soğuk su arkadaşlar.
Evet, soğuk bayağı.
Üşüyeceğiz yani. Kapının şeyini hadi.
Arkadaşlar suların hepsini buzdolabından aldık. Buzdolabından buzlu şekilde geldi.
Evet, soğuk su.
Hı.
Hepsi soğuk bunların.
Bakma rakamlara.
Aa, özür dilerim. Baktım.
Tamam, rakamlara bakmıyorsun.
Tamam.
Örnek bir tane, örnek.
Örnek hadi.
Hadi, bir.
1, 2, 3.
2, 3. Yes!
Bu
<laughs>
Yani şimdi bu
örnekti.
Anne.
Bu gerçek.
gerçek olsaydı. Hayır, bu gerçek olsaydı gönül kafandan aşağı bir bardak su.
Evet, evet.
Ama bir de şöyle Çin işkencesi de yapabilirsin.
Aa! Nasıl yani?
Birden boca edebilirsin.
Sonra
Yavaş yavaş.
Yavaşça yavaşça dökebilirsin.
yavaş yavaş.
İstediğin yerine dökebilirsin.
Bana da çıkabilir Eylül, neden seviniyorsun?
Tamam mı?
Tamam değil.
Başlıyor muyuz?
<laughs> Başlıyoruz hadi.
Hadi başlıyoruz. Evet, başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Evet bakalım ilk suyu kim yiyecek kafasına?
İlk suyu kim yiyecek? Ben de çok merak ediyorum.
Aa,
Evet arkadaşlar.
Evet.
ben ıslanmak istemiyordum ya.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Sen ben çok istiyorum.
Tekrar söylüyorum. Kazanan kişi diğer kişiye Çin işkencesi şeklinde suyu dökebilir.
Çin işkencesi deyince daha.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dökebilir. Hızlıca dökebilir. Boca edebilir. Her şeyi yapabilir. Başlıyoruz.
Hadi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
İstediğimiz yerden çekebilir miyiz?
Efendim?
İstediğimiz.
İstediğiniz yerden çek, nasıl isterseniz. Ama çektiğiniz zaman kartı atın yere, karışmasın.
Ay yok yok, ben evet.
Tamam.
Tamam.
Sen nereden çekeceksin?
Üstten çekeceğim.
Tamam.
Başladı.
1, 2, 3. Yes! <laughs> 12 benimki, anneminki de 2.
Şimdiden üşüdüm ya. <laughs> Biliyordum zaten var ya. Ay ya.
Böyle. Tamam, bunları kaldırıyor muyuz, tekrar mı koyuyoruz?
At, tamam.
At, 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 at gitsin, o
At, at, yere at.
Attık.
gitti.
O gitti.
Ay ya.
Nereden başlasam ki acaba? Yanına mı gideyim annemin?
Eylül. Bir dakika. Ay çok güzel.
Yanına mı gideyim annemin?
Nasıl istiyorsan, nasıl istiyorsan, nasıl
Tabii tabii masa ıslanmasın bence. Masa ıslanmamalı bence.
Tamam.
istiyorsan.
Ben annemin yanına gidiyorum.
Eylül. Ay. Eylül. Ay.
Ay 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 ay.
Al.
Ne yapacağım?
Ya nasıl istiyorsan istediğin.
Ay, Eylül ne yaptın ya? Hepsini mi döktün? Ay Eylül onu hiç beklemiyordum ya.
Boca etti. Boca etti.
O çok güzel oldu, sen göreceksin. Bana sıra geçerse var ya gör. Ay.
Sen ne yapacaksın?
Evet, bakıyoruz şimdi. Bakıyoruz. Gönül intikam bürüdü.
Gidiyor. Akıyor. Hala su burada.
Gönülün gözleri intikam bürüdü şu an.
Var ya çok sinirlendim.
Anne ama bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Bence yüzüne atmamam daha iyi oldu.
Ay Eylül. Çok kötü oldu.
Islandın mı?
Yok ıslanmadım İzzet Kukkuyu.
Hiç ıslanmadı annem.
Tekrar.
Baba bize çevirir misin?
Tekrar. Tekrar.
Aa, fena <laughs> çok fena bir şey.
Baba bize çevirir misin?
Ay pardon.
<laughs> Pardon.
Karıştırıyorum. Karıştırıyorum, sen görürsün.
Evet, ben hazırsanız hazırım deyin.
Eylül sen görürsün. Hazırım. Ben hazırım İzzet, artık
Hazırım.
1,
hazırım.
Bir.
2, 3.
Ama annemdeki küçük rakamlar gittikçe azalıyor.
Vallahi bilmiyorum Eylül. Bilmiyorum artık. Bilmiyorum.
Aa, Eylül bu sefer nasıl?
Her türlü ikimiz ıslanacağız yani.
Annene bak, annene.
<laughs> Zaten çok kötü.
Anne bak ben senin yüzüne yapmadım, sen de.
<laughs>
Tamam bak üstten yapıyorum sen.
Hiç sevmiyorum şu şakaları. Eylül ben seni hiç sevmiyorum ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Ağlayacağım.
Tam ağlama hayatım. Ne demişler?
Sinirlendim ya.
İnanamıyorum.
İntikam soğuk yenen bir yemektir, değil mi?
Vallahi sinirlerim çok bozuldu.
Ben yavaş yavaş annemin kafasından dökmeye başlayacağım ama.
Çok sinirlerim bozuldu İzzet.
Annem gözükmüyor, çok az gözüküyor.
Bu challenge kimin fikriydi bu challenge?
Vallahi bilmiyorum kimin fikriydi.
Ay çok sinirlendim.
Tamam.
Ateşim çıktı ya. <laughs> Buralarımda ateş hissediyorum şu an.
Pardon.
Eylül çok pissin ya.
Evet.
Ay.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz başlıyoruz. Karıştırmadan çekeceğim. Bakayım ne gelecek.
Ben de hadi bir.
Tamam.
Sen görürsün.
2, 3.
Ya ben aşırı
Sinirimden gidiyorum ya. Ya yeter, vıcık vıcık oldum ben ya.
Onu
Gönül.
Ya burada bir şey söyleyeceğim.
arkadaşlar burada gördüyseniz.
Bir dakika bir dakika.
Gönül.
Sen burada İzzet burada büyük rakamların olduğuna emin misin? Bak burada bu kamera şakası mı yoksa?
Eminim. Eminim. <laughs>
Challenge diye bana kamera şakası mı yapıyorsun? Bütün 12 bardağın hepsini bana mı boşaltacaksın?
Hayır hayır. Yok yok. Hayır.
Bak öyle bir şeyse var ya, yemin ediyorum, yemin ediyorum bak öyle bir şeyse.
Kesinlikle değil. Aa, çok iyiydi. Bu çok iyiydi.
Ay nefret ettim senden.
Bu çok iyiydi.
Ay, ay vallahi nefret ettim ben bu kızdan. Ay arı git sok onu.
Yani bunun güzel tarafı ne biliyor musunuz? Suyu yiyen kişi hiç şey yapmıyor. Tepki gösteremiyor yani.
Ay tepki göstereceğim ben, çok az kaldı. Gel gel, çok az kaldı.
Gösteremiyorsun. Evet. Gönül karıştır, karıştır, karıştırın.
Sana ne, sana ne?
Karıştırın.
Karıştır diyor.
Ah üşüdüm ya.
Hazır mısınız?
Hazırız hazırız.
Tamam.
1, 2, 3.
Mahvedeceğim seni Eylül.
3.
Ha!
Ay ben seni.
Yalnız ayağa kalkamıyorum.
Oo.
<laughs> Orası da çok kötü bir şey ya.
Tamam ben tamam gel.
Anne sen hiçbir şey ellemiyorsun.
Ben hiçbir şey ellemiyorum.
Ya bu ne biçim bir şeydi? Ne güzel gidiyordum ben ya.
Ne demişler? Ne demişler arkadaşlar?
Ben gözlüğümü bir çıkarayım bunu.
Son gülen.
Son gülen iyi gülermiş.
İyi güler.
Geliyorum Eylül.
Burnuma.
Çok fena oldum ama olsun.
İnşallah yüzüme dökmez. Yüzümü kapatabiliyorum bu arada.
Arkadaşlar yapış yapış oldum.
O da kapattı.
Vallahi artık yüzüne mi dökerim, saçından içine mi dökerim? Anne yüreği.
<laughs> Anne, anne.
Çok vicdanlıyımdır ben. Ben anneyim. Çok vicdanlı bir
Evet evet.
Anne.
anneyim.
Tabii tabii.
Ne oldu Eylül?
Anne,
<laughs>
Tabii.
anne.
Üzülme üzülme. Ben düzgün dur ya. Ben kıvır kıvır öyle yapıyor muydum? Arkana yaslan bakayım. Düzgün dur bakayım.
Anne tekte yapsana. Anne.
Kımıldama bakayım. Kımıldama kız.
Çok soğuk.
Kımıldama kız. Kımıldama kız.
Soğuk mu gerçekten? Aa, soğuk mu gerçekten? <laughs>
İyi oldu sana. Sana iyi oldu sana.
Çok iyi ya.
Sana çok iyi. 3 bardak su benim üzerime sen nasıl dökersin ya?
Çok iyi.
Ya ağlayacağım ya.
Acımasız. Ağla. Ben ağlamadıysam sen de ağlama. Şuna bak ya, halime bak. Ben şimdi nasıl oturacağım böyle ıslak ıslak?
Üzülme gönül, üzülme. Hiçbir şey olmaz.
Sen sus ya.
Ya.
Sen bir sus ya. Sen oradan vık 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 vık.
Harika. Süper.
Ya şunu biriniz silsin.
Karıştır karıştır.
Tamam.
Karıştır karıştır.
Hazır mısınız?
Ya dur, her yerim su
Ben karıştırıyorum iyice bak.
Bakayım.
oldu.
İyice karıştırdım. Her yerin su mu oldu? 3 bardak su döktün ya. <clears throat>
Ama ben senin yüzünü falan dökmedim.
Sen bana beter döktün ya.
Ha.
Mahvettin ya.
Şimdi
Yani.
Tamam vazgeçeyim mi?
göreceksin sen.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğiniz bu saatten sonra?
Beni çekme ya.
Daha bir şey deme, bu saatten sonra artık gider bu.
Bakın bir şey diyeceğim.
Bir hırslandık ikimiz de, gider bu.
Tamam hırslandınız, bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne? <laughs> Hayır.
Çarpı 2 olsun mu?
Çarpı 2 nedir ya? Çarpı 2 nedir?
Çarpı 2 şudur.
Ya anne benim kirpiğimde şey mi vardı, rimel mi vardı?
Çarpı 2 nedir? Yo.
Çarpı 2 şu. Anlatıyorum, dinleyin beni.
Evet.
2 tane mi?
Kazanan olursa 2 bardak dökecek.
Hayır.
Var mısınız?
Hayır.
Var mısınız?
Hayır.
Hayır.
Karıştırın iyice.
Hayır. Karıştırdım.
Bak karıştırın.
Çok karıştırdım.
Gönül sen daha avantajlısın.
Yok ben karıştırdım.
Hayır değil.
Ha?
Hayır.
Birisi evet derse taş kağıt makas çekilecek. Kazanırsa olacak. Gönül kabul ediyorsan tamam, taş kağıt makasa geçti.
Kabul ediyorum.
Taş kağıt makas.
Etme sen Eylül.
Kazanırsa iki şey olacak. Hadi Eylül. Taş kağıt makas. Geçti geçti.
Tamam ben
Sen yani tamam
3 değil mi?
tamam benim dediğim olur.
bir de tamam.
Yok bir de tamam.
Ne üçü, üç mü dedim ben?
Çift bardak.
Tamam çift, iyice karıştırın. İyice karıştırın.
Ya karıştırdım yeter
Kağıtlara bakmayın.
Karıştırdım.
ya.
Kağıtlara bakmayın, karıştırın.
Tamam bakmıyoruz, yapıştı zaten bunlar.
1, 2,
1, 1, 1, 2, 3.
Dur bir dakika dur, yapıştı. Heh.
Çok güzel.
Berabere.
Atın, atın, atın.
Atıyor muyuz bunları?
Aha.
1.
1, 2, 3.
Dur bir dakika alamıyorum ben, dur. Heh.
Hay ben seni.
Dırırın, dırırın, dırırırın, dırırırırın, dırırır.
<laughs> Ama sen... O gerçi Eylül kabul etmemişti ya.
2 bardak mıydı?
Üzgünüm Eylül. 2 bardak.
Dur. Aa. Evet arkadaşlar üzgünüm.
<clears throat> Anne aynı anda dök bari.
Sana ne ya? İster aynı anda dökerim, ister birini bir saat sonra dökerim. <laughs>
Ay cidden. Ben bu işkenceye dayanamıyorum.
Arkadaşlar koca bardakla. Dayan dayan dayanırsın.
Anne bak.
Sus, anne deyip durma. Sus. Sen bana hiç fırsat verdin mi bakayım? Ha?
Ağzını
Oo, bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Bakıyoruz.
Annelerin aşkına.
Bu çok iyiydi. Harika Gönül. Vallahi süper oldu. Gönül, Eylül.
Ne oldu Eylül?
Eylül sessizlik
Ne oldu Eylül?
Ben şu an
yeminle.
Sinirlendin mi bana?
yok, sinirlenmedim.
Var ya çok üşüdüm ha.
Bak Eylül'e bak. Eylül'de intikam.
Bu oyunun bir... Bu ne? Bu ne?
Bak bak.
Bu benim kartımdı.
Gözlere bak Eylül. İntikam.
Anne.
Benim kartımdı.
Bakabilir miyim Eylül?
Bakamazsın şu an.
Efendim.
Ay Eylül.
<laughs>
Beni çekme.
Tamam. Şimdi bir dakika. Hazırsanız hazırım deyin.
Sudan çıkmış balığa döndük ya. <clears throat>
Hazır mısınız?
Evet.
Bir.
3, 2, 1.
Bardaklar bitiyor. Allah'ıma şükürler olsun Eylül.
Evet. Bir tane Gönül, öyle iki değil.
İki tane demedim mi?
Bir tane.
Ama sen sürekli kural değiştiriyorsun. Hep bana haksızlık mı olur ya?
Bir önceki oyunda ben x2 dedim yani. Çarpı 2 dedim.
Ağlayacağım Allah'ını ağlayacağım.
Ta ağlama Eylül, ağlama.
Yani sürekli kurallar değişiyor. Ben anlamıyorum ki yani.
Ya ben istemiyorum. İstemiyorum.
Oo. Ya Gönül, farklı bir teknik dene ya.
Ne?
Tekniğin farklı olsun.
Yo böyle gayet iyi bence. <laughs>
Tekniğin farklı olsun.
Bence böyle gayet iyi.
Ay ameleye döndüm anne.
Süpersin ya. Hadi hadi bunlar da bit.
Anne, anne
Ama şimdi
Tekniğin.
sen...
bence var ya, bende sıra gibi
Aa,
Aa, hepsini
geliyor.
hepsi açık.
çektim.
Karıştır, karıştırabilirsin, karıştırabilirsin.
Ben görmedim, görmedim. Ben de.
Karıştırabilirsin, karıştır, karıştır, karıştır.
Vallahi hiç görmedim.
Hazır mısınız?
<coughs> Üşüdüm ya, hazırız.
3, 2, 1.
<clears throat>
Dın, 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 dın.
Senin ben var ya anne. Şu anda
Çok korkuyorum.
Eylül. Bak ben senin yerinde olsam, Eylül
senin ben anne. Ya bir şey, iki tane yapmıyor muyum?
Hayır.
Herkes az önce şey yaptık,
bir tane, bir tane.
Hayır, o
herkes ilk seferinde
Hayır, hayır.
şimdi bak.
bir tane.
O.
Eylül.
Eylül, yavaş Eylül, yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş. Bakayım.
Çok korkuyorum.
Çok yavaş, çok, çok yavaş.
Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok.
Yüzüne yapma, yüzüne yapma ama çok yavaş.
Sana ne?
Hayır, yüzüne yapma.
Sana ne?
İstiyorsan.
Hadi ya. Vallahi işkence bu.
Bak, bak, bak.
Niye bekliyor anlamıyorum ki.
Eylül ama hızlı olman lazım.
Ya.
Doğru olmayabilir. <laughs> Tam işkencesi.
<laughs> Çok fenayım ya.
Şu an.
Ya Eylül ben sana böyle şeyler yapmıyorum.
Ne kadar
Bak fırsat bana da geçecek Eylül. Vallahi bu fırsat bana da geçecek. <laughs> Onu yapma işte ya. Çok kötü. Onu yapma ya. Onu niye yapıyorsun sen ya?
Sen bana öyle yapsaydın eğer daha çok hoşuma giderdi çünkü yüzüme gelmedi.
Aa, tamam tamam o zaman. Onu yapma ya.
Şaka yapıyorum bu arada.
Vallahi çok kötüydü o ya.
Annen ağlayacak ya. Yapma bu kadar.
Sinirlendim iyice ya. Vallahi sinirlendim ya.
Yemin et ben hiç sinirlenmedim.
Ya o nedir ya? O da açıp gözü var ya arka gitti yani.
Koy.
Neyse ta kaç tane kaldı mı?
Karıştır, bakmayın. Rakamlara bakmayın.
Vallahi göstereceğim sana gününü
1, 2.
1, 2, 3.
ya. Göstereceğim sana gününü. Ha, göstereceğim sana gününü işte.
Hay ben.
Oo, Eylül işte böyle
Ya her yerim
Ama çok kötüyüm şu
yapmayacaksın ya.
ıslandı ya.
anda. Bence benim hiç ıslanmadı sanki.
Öyle yapmayacaksın Eylül.
Şapşur iki tane miydi?
Yok ya, siz habire iki tane tam oyun kaldı geride.
Tamam. Ne bileyim sen değiştirdin, bizim kafamızı karıştıran
1-1.
Dur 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 dur.
sensin.
Bilmem artık, dur dur mur mur, gel buraya, gel gel.
Evet.
Gel kız, teknik değiştir dedin sen bana değil mi?
Evet.
Gel, niye sıkıyorsun şimdi, <laughs> sıkıyor işte. Ama öyle var mı? Ama öyle var mı yani?
Eylül. Yok yok Eylül kapatamazsın.
Anne.
He? İyi oldu sana.
Hiçbir şey yapamadı.
Bakmayacaktın suratıma.
Hiçbir şey yapamadı.
Vallahi yaptı
Sadece saçıma geldi. Oh, serinledim. Oh.
ama sen haksızlık yapıyorsun gibime
Vallahi bu
Şimdi bunu tekrardan
geliyor.
karakolda biter ha.
silin.
Bu yarışma karakolda biter.
<laughs> Mahkemeye vereceğim seni, görürsün sen. Anneye böyle davranılır mı be? Şuna bak.
Sen.
2 tane mi kaldı? 3 tane kalmış ya.
Hadi. 1, 2, 3.
Temizle ya. Ben böyle işin içine ama yani.
<laughs> Bağırma. Sakin ol.
Evet, bağırmak yok.
Sen bir kere sakin olacaksın bir kere.
Ben.
Bağırmak yok.
Çekilin bakayım şuradan. Şimdi herkes çekilsin bakayım şuradan. <laughs> Ne oldu? Yavaş yavaş mı dökmekti? Neydi? Eylül ama kaçma ama hep haksızlık, hep haksızlık.
Ama.
Ben kaçıyorum, ben böyle
Eylül bence de.
Tamam.
duruyordum değil mi?
Eylül rahat ol.
Al dök al.
Tamam, tamam, rahat ol.
Ben böyle duruyordum ya.
Rahat ol.
Ya sinirini alma ya.
Al, al, al.
Ay böyle.
Bana ne? Bana ne
Bir şey de
Bir dakika bekleyin.
Eylül?
Bir dakika bekleyin ama, bir dakika bekleyin.
diyemiyorum ama. Ver.
Bir dakika beni bekleyin, bir dakika.
Ya ne?
Böyle bu şekilde bekleyin.
Ne de?
Hemen geliyorum.
Sen bana hiç acımıyordun yani.
Hemen geliyorum, bekleyin. Tutun şunu.
Ay ay oturamıyorum bile.
Bekleyin. Konuşmak yok.
Nedir ya? Al şunu da at bakalım.
Bekleyin.
Ay.
2 tane kağıdımız kaldı.
Hemen geliyorum.
2 tane.
Bir.
Tamam şimdi bak. Şu karşınızda görmüş olduğunuz
Ne? Şu.
Biz bunu nasıl taşıyacağız?
damacana, bilmiyorum nasıl taşıyacaksınız.
Onu dökeceğiz yani.
Sen onu taşımasını mı düşünüyorsun şimdi? İyi o zaman tamam.
Hadi.
1, 2.
2, 3.
Sonra kamada bakabilir miyim?
Hayır, bakmak yok, sürpriz.
Annem hile yapıyor. Kulağım.
Ay kulağına gitti ya. Onu istemiyordum.
Kulağına gitti de.
Eğil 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 eğil. Kulağına gitti. Eğil eğil şöyle eğil.
Gönül kulağına gitti de.
Sanki hiç havuza girmiyorum anne,
Eğil.
Sen Gönül,
tamam.
Olsun.
sen yanlış yaptın.
Neden?
Neyse.
Neden?
Damacanayı dökecekti normalde.
Hayır canım, da en son demedik mi damacana?
En son damacana. Rakamları toplayacağız, tamam mı?
Ben babanın...
Büyük kumar. Tamam mı?
Ne? Tamam hadi 1, 2, 3 aç.
Tamam. Açın. 1. Aç.
<laughs> Bu 6 değil mi?
9 bu.
Hayır 6.
6 6 o.
Bende hiç 9 çıkmadı bu arada. Bir tane 6.
Eylül 6 o 6.
Bir dakika. Bir dakika. Benim 9'um çıktı.
Eylül 6 o 6 kızım. 9 6 çiziliydi.
Bak orada.
Evet hadi.
9'un altı çizili değil bak.
Bak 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 bakalım.
Bak bak.
Eylül o 6, o da 9.
Ya değil, bana hiç al.
Tamam tamam, o zaman başka kağıt versen 2 tane bize. Seç sen. Biz bakmayalım, arkanı dön Eylül.
Tamam.
Çünkü burada haksızlık olmasını istemiyorum.
Ay ama o zaman
Yo hayır, yo hayır.
Olsun. Bakmadan versin, bakmadan. Karışık seç İzzet, biz bakmıyoruz.
Hayır, karışık seçiyorum.
anne.
Evet.
Tamam mı? Bakmıyoruz.
Vallahi iki tane seçtim, hiç bakmadım. Vallahi bakmadım.
Tamam, ben biri bana biri sana al.
İsterseniz değişebilirsiniz isterseniz.
Bir.
Dur. İsterseniz değişebilirsiniz. İsterseniz değişebilirsiniz.
Gerek yok.
Değiştirmek istiyor musunuz?
Gerek yok.
İstiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstemiyorum.
İstemiyorum.
Tamam.
1, 2, 3.
İstemiyoruz, tamam. Güveniyoruz.
1, 2, 3.
Ya. <laughs>
Sen bana öyle yaptın, ben de sana böyle yaptım.
Ay bitmedi mi de Allah seni bildiği gibi yapsın. Daha bitmemiş.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Aa.
Aa, kaldı bu.
İyi.
Ne ki o? Ne yapıyor bu be?
Tamam. Şimdi final kısma geldik. Final.
Biz
Tamam.
Yapıştı yapıştı.
titriyorum şu anda.
Ben de üşüdüm. Sırtım fena ağrıyor şu anda.
Evet.
Ay.
Al yapıştı zaten İzzet hepsi birbirine.
Hadi 1, 2, 3 çek.
Evet.
Dur ya bir dakika.
İstediğiniz çekin.
<clears throat> Çekelim mi?
Evet, çekin bakalım.
1, 2, 3 çek.
Final.
Aha 2 çıktı. Vallahi da 2 çıktı.
12.
2 çıktı, doğru. Doğru.
2 çıktı. Aa Eylül. <laughs> Yok Eylül. Hep bana haksızlık yapamazsın ama.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben bunu yapmak istemiyorum.
Bunlar çıktı.
Sen yapmayacaksın ki annen yapacak.
Ben sana dökeceğim ama.
İşte yapmak istemiyorum. Anne bak, vallahi istemiyorum anne.
Ben de istemiyorum Eylül.
Gönül.
Anne.
Ama oyun bu bak. Bak arkadaşlar ne der izleyen arkadaşlar?
Ben de istemiyorum Eylül.
Ne der?
Hayır.
Eylül sakın sakın. Ey aa. Evet, arkadaşların tepkilerini ben yorumlarda belirtmesini istiyorum.
Vallahi ben kabul ederdim. İnanıyorsunuz değil mi bana arkadaşlar?
Yorumlarda yazmasını istiyorum.
Sakın yapma.
Yorumlarda yazmasını istiyorum, tamam mı? Güzel bir oyun.
Hayatta buna dayanamazdım.
Gerçi bu sonradan zaten sen bunu çıkardın İzzet yani.
Sonradan çıkardım, olmadı.
Yeterince yıkandık zaten.
Evet, güzel bir oyundu. Tebrik ediyorum ikinizi de.
Ben hiç tebrik ederim.
Bu oyunun galibini
Biz tebrik ederiz kendimizi. Sen ne tebrik edeceksin oradan kuru kuru?
ben şu an bakarım videodan, kim galip geldiyse onu yazarım.
Ben
Ne galiba hepimiz de aynı eşit koyduk birbirimize.
Eşit misin? Emin misin?
emin misin?
Yapmadık mı?
Hayır. Bilmiyorum ki ben. Ben daha fazla döktüm gibi geliyor.
Ona bakacağız. Tamam, bakacağız, ona bakacağız.
Ben daha fazla döktüm Eylül.
Tamam neyse arkadaşlar.
Saymadık ama.
Kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı.
Böyle videolar istememeyi.
<laughs> İsteyin arkadaşlar, ben pişman değilim. Çok fena ıslandım ama olsun.
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Olsun.
Hadi görüşmek üzere.
Ay çok üşüyorum şu anda. Keşke.
Bay bay, kendinize çok iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ama Gönül gerçekten çok iyiydi. O damacanayı niye indirmedin kafasından aşağı?
Ama alamadım ki, hemen atladı oradan. Ne yapayım ama haksızlık yapma. Ama neyse o sonradan çıktı zaten arkadaşlar. O yoktu en başta. 12 tane bardaktı. Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.